Hazreti Peygamber'in mübarek isimleri. Peygamber Efendimizin sas isimlerine karşı tarih boyunca millet olarak bizim sonsuz bir titizliğimiz ve eşsiz bir saygımız vardır. Çocuklarına onun ismini verenler bu isme karşı gösterilmesi gereken edebin ihmaline karşı bir tedbir olarak Muhammed'i eski harflerle aynen yazmışlar ama Mehmet olarak telaffuz etmişlerdir. Yine bir hassasiyetin bir sonucu olarak Osmanlı edebiyat geleneğinde Peygamberimizin sas ismi asla yalın olarak değil, muhtelif tazim ve hürmet ifadeleriyle birlikte de anılmaktaydı. Söz gelimi Fahri Alem, Fahri Kainat, Seyyidi Kainat, Hace-i Kainat, Resul-i Kibriya, Resulü Sekaleyn, Resul-i Ekrem, Hatemül Enbiya, Serveri Enbiya, Seyyidül Mürselin, Rahmetün Lil Alemin, Risalet Melab Zatı Nisalet Nebiyi Muhterem, Sultanül Enbiya, Mahbubi Alem, Mahbubi Kibriya gibi nice övgü sıfatlarıyla birlikte anılırdı. Asr-ı Saadet'te görülmeyen bir tutumun dini bir gereklilik değil, bize özgü kültürel, edebi ve zarif bir tavır olduğunu söylemeliyiz.